Bir tecrübe daha Aylin Hanım'la tecrübemiz bitti. Aylin Hanım'ın oldukça yoğun şikayetleri vardı. Tabii biz içeriğinde bahsederiz. Hemen mikrofonu Aylin Hanım'a veriyoruz. Geçmiş olsun Aylin Hanım.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sizden de inşallah. Ne şikayetlerle gelmiştiniz Aylin Hanım?
Anksiyete, panik atak. Son olarak da yeni başlamıştı ama başında yakaladım. Allah razı olsun siz çıktınız karşıma. Agorafobi. Dışarı çıkamama, insanlarla iletişim kuramama, anksiyete, yoğun anksiyete ama yürek daralması, geceleri uyuyamama, el titremesi, aile içi iletişimsizlik vardı.
Ayak bileklerinde ağrı, ayaklarda üşüme, değil mi?
Evet.
Baş dönmesi, bulanık görme, toplu taşımaya binememe gibi birçok bulgular var burada.
Evet, evet.
Yeme içmede de geçişkenlikler vardı değil mi sizin?
Evet, ilk evrede 11 kilo vermiştim. Daha sonrasındaki süreçlerde 9 kilo geri aldım. Yeme bozukluğu da beraberinde geldi yani.
Göğüs daralmanız da varmış.
Evet, göğüs, nefes alamama, geceleri uyuyamama.
Titreme var.
Tabii tabii ellerimde çok fazla vardı. Artık yok. <laughs>
Artık yok. Çok güzel. Şimdi şöyle biz yaklaşık 5 saatlik bir çalışma yaptık size. Yani 6 seans 5 saat gibi bir süre çalışma yaptık. Fazla fazla yaptık. Normal seanslarımızı biraz uzatıyoruz. Dakikaları biraz uzatıyoruz doğrusunu isterseniz. Peki geldiğimiz nokta nasıl? Aynen kalbi duygularla.
Şey gibi, karanlık bir odadan çıkmış gibi. Yani renklerin renk olduğunu görüp, yani nefes almanın güzel bir şey olduğunu hissediyorsunuz.
Çok güzel bir yorum. Karanlık odadan
Çıkmış gibi hissediyorsunuz. Yani mesela ben 7 yıldır bu sorunla mücadele ediyordum. Şimdi geçen yıllarıma üzülüyorum ama yeniden doğmuş gibi olduğum için de artık bir fırsatım olduğunu biliyorum.
tam tadını çıkartın artık. İniş çıkışlarınız olacak mutlak suretle. Ancak bunlar panik yapmamamız gereken iniş çıkışlar olacak. Tabii biz 27 yıllık diye bir not almışız. Ancak yoğun bir şekilde son 7 yıldır artık değil mi?
Evet, evet.
Başlamıştı. Peki o halde şükür ki siz de netice alanlardansınız.
Çok şükür.
Biz hep söylüyoruz, hep ifade etmeye çalışıyoruz. Nasibi olanlara nasibi olsun inşallah. Siz onlardan bir tanesisiniz. Tabii ki kalıntılar, kırıntılar, bir takım şeyler olacak. Dolayısıyla bunları da zamanla, haftalar içerisinde, ay içerisinde, yıllar içerisinde mutlaka bertaraf etmiş olacaksınız. Buradaki işte yaşam tarzımızı hep bahsettik. Masumiyet, güler yüz, tebessüm, kıyaslamamak, büyüklerimizi ziyaret etmek, küçüklerimize sevgi göstermek gibi masum şeyler çok kıymetli şeyler. Siz de bunun farkındasınız ve fark ettiniz, öyle değil mi?
Evet. Evet, evet.
Çok güzel. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum öncelikle size, ilminize. Onun dışında böyle şikayetler yaşayan varsa eğer kesinlikle gelmesini öneriyorum ben. Çünkü gerçekten yeniden doğmak çok güzel bir şey. Özellikle bu çağda gençlerin bunları çok fazla yaşadığını bilincindeyim.
Şunu söylesek daha sanki, gelmesini denemesini desek daha sanki, değil mi? Çünkü şimdi gel dediğimiz noktada bir şey garanti etmek zorunda gibi oldu. Ben orada bir rahatsızlık duyuyorum.
Evet, kesinlikle. Yani bu deneyimi yaşamalılar kesinlikle.
Evet. Evet. Çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yani sizi tanıdık. Sizi de ailemize, hanemize, kalbimize artık nakşeyledik. Dolayısıyla iyi ki varsınız. Dikkat edeceğiz. Bundan sonraki süreçte de tabii iletişimi koparmayacağız. Hep beraber birlikte hareket kabiliyeti göstereceğiz diyoruz. Evet, Aylin Hanım'ı dinledik. Aylin Hanım'ın şikayetleri burada bir takım var. Eklediğimiz, eklenecekler. Emin olun daha fazlası vardı. Biz muvaffak olanlardan olduk çok şükür. O halde size de tabii bu arada Aylin Hanım müsaadenizle paylaşabiliriz değil mi bu görselimizi?
Tabii tabii paylaşabilirsiniz, evet.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Sağlık, sıhhat, neşe, bereket, huzur hep sizlerle olsun. Sevgi, saygıyı bırakmadığınız sürece huzur da sizinle olacaktır. Dolayısıyla ancak bir süre sonra siz başlı başına siz bunu baş edemezsiniz. Profesyonel bir dokunuşlar olmak zorunda, sonra kalıcı hale alacaktır. Dolayısıyla rot balans sayını yaptık Aylin Hanım'ın. Şimdi artık yolda hiç sağa sola çekmeyecek araç inşallah diyoruz.
İnşallah.
Sağlıklı ömürler dileriz.